Merhaba bayanlar baylar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA 22'de Recai hocamızın kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde devre arasını göreceğiz. Devre arasında olacak 5 maç ve yanında da dediğim gibi devre arasındaki tüm transferleri, olacakları, bitenleri hepsini beraber göreceğiz. Recai Hoca kariyerinin ikinci sezonunda gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Bakalım bu devamı devre arasında da sürdürebilecek mi? Devre arasında ne gibi değişiklikler olacak? Takımı nasıl etkileyecek? Hepsini önümüzdeki dakikalarda bu bölümde göreceğiz. Hepinize iyi seyirler. Buyurun bölümün ilk maçıyla başlayalım. Ve bölümün ilk maçında rakibimiz İzmir'de Göztepe deplasmanına çıkıyor Giresunspor. Ve işte çıkan kadroda bu şekilde genel anlamda alışık olduğumuz bir kadro. Radic yine 11'de. Bu maçta da Newman'ın partneri olacak.
You can't help feeling when you look at the table that when you're playing dominant football such as they have been, that they're going to lap the field.
Evet, şimdi ilk tehlikeli pozisyonu izleyeceğiz. Aziz Behiç verdi Giflings.
Well, there seems to be no stopping them at the moment. They've been by far and away the best team, unless something drastic happens.
Links Newman'ın oynadı. Orada Aziz Beyç'e bıraktı. Aziz Behiç. Aziz ortasını yaptı.
Oh, hang on, Stuart.
Kerim vurdu.
Big chance here.
Defansta bir müdahale.
So a deflection, and they can get ready for the beautiful pass.
Tehlikeli bir pozisyonda defans başarılı.
Atinc.
Şimdi Atınç Nukan'la geliyor Göztepe. Verdi pasını Halil Akbunar. Meyte, Halil Akbunar çok iyi pas.
This looks threatening.
Lorenzi vurdu Ospina.
Can they stop it going in?
Ospina başarılı.
Well, they survive.
Keep it all square.
Şimdi çıkmaya çalışırken top kaybı yaptı Göztepe.
A sloppy pass.
Kerim Frei, Aaron Ramsey çok iyi pas.
Chance to take the lead.
Radic karşı karşıya dışarıya gönderdi topu.
Squanders the chance for 1-0.
Well, that's a big miss. They should.
Genç golcü çok net bir fırsat değerlendiremedi.
And there to intervene. And just 1 minute of time added on for stoppages.
Şimdi bir Göztepe hata. Çok iyi bir pas Halil Akbunar'a.
He's in here.
Halil vuruşunu yaptı, Ospina kurtardı.
And denied by the keeper. Impressive.
Halil vurdu, Ospina çıkardı.
Well, they've been frustrated for quite a while now.
İki güzel hareket.
Ramsey.
Görüntüler ikinci yarıdan. Radic verdi Kerim Frei. Kerim düzeltti, çekti, verdi. Radic vurdu, kaleci Arda.
Wonderful chance. And still danger here.
Çok çok net bir pozisyonda golü bulamadık. Şimdi bir taç kullanacağız Kerim Frei. Radic yeniden Kerim'le oynadı.
Kerim Frei.
Kerim içeriye baktı, ortasını yaptı. Newman vurdu kafayı.
And a goal to open the scoring.
Müthiş bir gol attı Christopher Newman.
No wonder they're celebrating.
Kral her şekilde devam ediyor gollerine. Uzaktan yakından, penaltıdan rovaşatayla, sağ ayakla sol ayakla ve şimdi kafayla. Christopher Newman golün her türlüsünü atmaya devam ediyor bu adam.
Just look at this again. The combination play in the top third of the field was so precise.
Ligin gol kralı yeniden sahnede. İşte Kerim Frei böyle kesti. Newman böyle yükseldi.
And then what a great finish as well. Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
Harika bir kafa vurdu. Newman atıyor.
It's a great goal.
Giresun Avrupa potasını oynuyor. İşte Recai Hoca'nın da sevinci bu şekilde.
Yeah. Targets available.
Cross comes in.
Shoji şimdi kafayı vurdu, topu uzaklaştırdı.
Attending to his defensive chores.
Kerim Frei. Kerim önüne iyi attı. Kerim gidiyor.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Az adamla yakaladı. Kerim. Kerim pasını attı. Orada Newman var.
Excellent ball over the top.
Newman kafasıyla kontrol etti. Newman sektirdi. Newman vuruşu, müthiş bir gol.
He's
Harika bir gol. Christopher Newman inanılmaz güzel bir gol daha attı.
highest
5 dakikada yıktı Göztepe'yi Christopher Newman. Harika bir gol daha geldi.
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
İşte burada kafasıyla kontrol.
It's so quick to get out from the back, and what a great finish it is.
Rakibinin üzerinden sektirdi. Bekletmeden vurdu voleyi.
Struck with power and accuracy, certainly no stopping that.
Harika bir gol attı Christopher Newman. Müthiş vurdu topa. Çok sert vurdu. Harika bir gol attı. İşte Christopher Newman. Evet, bir atak daha izliyoruz Giresunspor'dan.
They need to get tighter.
Oğuzhan Özyakup Newman'la oynadı.
Oh, lovely incisive pass.
Newman ceza sahası vuruşunu yaptı kaleci Arda.
And it's come off the keeper. And the keeper puts an attempt, but he comes through it.
Petre'ye yaklaştı Newman ancak olmadı. Arda Özçimen.
He's given it away.
Radic topu da bıraktı. Şimdi Newman, Radic. Yeniden Newman. Newman havaya kaldırdı. Radic kovaladı.
Well, it looked as though they might be in just for a second or two.
Atakan müdahale etti. Arda tehlikeli pozisyonu uzaklaştırdı topu. Flavio indirdi. Radic göğüs kontrol.
Dangerous looking attack.
Radic vuruşunu yaptı. Top dışarıya gitti.
High degree of difficulty to hit it on the volley like that, and it was close.
İyi vuramadı Radic.
Well, he's
Bu da maçın son tehlikeli pozisyonu oldu. Deplasmanda Giresunspor maçı 2-0 kazandı. Alınan bu güzel galibiyetin ardından ise Giresunspor taraftarını yıkan haber geldi. Uzun süredir zaten medyada dolaşan haberler vardı üç büyüklerin Newman'a karşı olan ilgisiyle alakalı. Ancak ligde şu an halihazırda lider durumda olan Galatasaray kesenin ağzını açtı ve Giresunspor yönetimiyle anlaştı ve Christopher Newman'ı renklerine bağlamış oldu. Ligin gol kralı yarım sezonda yaptığı sayısız harika işle Giresunspor'a veda etti. Galatasaray bu anlaşmanın karşılığında verdiği paranın yanında ise tam 3 oyuncunun bonservisini de Giresunspor'a vermiş bulundu. Bu isimler sırasıyla Emre Akbaba, Semih Kaya ve Emre Taşdemir oldu. Stopere, sol beke ve orta sahaya yapılmış bu hamleler ile 3 yerli oyuncu kazanılsa da ligin gol kralı kaybedildi. Aynı zamanda forvette oluşan boşluğu doldurmak için yönetim bedelsiz şekilde Adem Büyük ile anlaştı ve Adem Büyük de Giresunspor'a imza attı. Bölümün bir sonraki maçında ise Ziraat Türkiye Kupası'nda Beşiktaş ile eşleşti Giresunspor ve ilk maç için İstanbul'a geldi. İşte maça başlayan 11 Ospina kalede, Emre Taşdemir, Pelupesi, Semih Kaya ve Yasin Şimşek defansta, Ramsey ve Flavio orta sahada. Onların önünde kanat orta saha bölgesinde Kasket ve Mahmut Kaplan görev yapacak. Forvet ikilisiyle Radic ve Kamara'dan oluşuyor.
Ghezzal. Oh, that pass easy on the eye.
Evet, maçın ilk tehlikeli pozisyonu N'Koudou'yu harika kaçırdı Beşiktaş.
He just needs to stay level-headed now.
N'Koudou vuruşunu yaptı.
And a goal it is!
Golü attı. Beşiktaş henüz daha 5.
No long wait for the opener today.
dakikada 1-0 öne geçirdi. Eşleşmeye Beşiktaş adeta golle başladı. Adeta önde başladı.
Özellikle kralından yeni ayrılmış Giresun için iyi haber değil.
Salih Uçan.
Bunun üstüne Beşiktaş atakları devam ediyor.
Oh, that's a pass of high quality. A matter of keeping his composure and missing the chance to give them a bit.
N'Koudou geliyor. Kevin N'Koudou verdi. Larin vurdu. Az farkla dışarıda.
And credit is due for that good piece of defending.
Şimdi bir Giresun hata izliyoruz. Radic bıraktı pasını şimdi Kasket'e. Kasket iyi ilerledi. Kasket güzel çekti. Bıraktığı yerde Radic var.
This could square the game, but the keeper has his say.
Radic vurdu. Mert Günok çıkardı.
And
Cevap gelmedi. Mert izin vermedi. Şimdi bir Beşiktaş hata daha.
will it happen for them?
Ghezzal ortasını yaptı. Larin vurdu.
Really sound goalkeeping.
Ospina.
Well, that had to be a goal, didn't it?
Ospina başarılı pozisyonda.
Salih Uçan.
Bir Beşiktaş hata daha izliyoruz.
Nkoudou has it.
N'Koudou.
And Uçan on the ball.
Salih Uçan'a verdi. Şimdi Emirhan İlkan.
Good looking ball.
Emirhan geldi. Bu ortasını yaptı.
And the danger's still on.
Emre Taşdemir.
He's gone and found the net!
Emre Ghezzal'ın önüne indirdi. Ghezzal volesini de ağları buldu.
Brilliant piece of finishing. Magnificent goal!
26. dakikada skor 2-0 oldu. Ceza sahası içinde bir hayli dağınıktık. Bunun üzerine yapılan büyük hata Emre Taşdemir'den golü getirdi. İşte tribünlerin sevinci.
Well, here's the replay, and you can see why the manager is furious.
Burada Emirhan'ın içeriye çevirdiği topta Emre Taşdemir adeta Ghezzal'ı aldı at dedi.
It's just really poor play, offering up possession far too easily in a dangerous area. And at this level, if you keep doing that, you're going to get punished.
Burada direkt önüne çevirdi ve voley gol oldu.
It's just not good enough.
Not what he was intending. Bad pass.
Evet, Giresunspor atağa çıkma çabası içerisinde.
And the counter-attack is on. Options available.
Aaron Ramsey bıraktı Radic. Radic Necip'ten sıyrıldı Radic. Radic geldi. Radic sol ayakta vurdu. Harika vurdu.
To reduce the deficit.
Radic güzel vurdu. Skoru 2-1'e getirdi.
Still very much alive and kicking.
İşte Giresunsporlu oyuncuların sevinci. Golü buldu Giresun. Önemli bir gol adeta. Büyük yaşanabilecek negatif olayları engelleyecek bir gol.
Well, just look at this again.
İşte burada Necip'ten çok iyi sıyrıldı genç golcü.
The speed of counter-attack is so impressive, and it's a great finish.
Ceza sahasına girer girmez vurdu.
He holds off the defender, keeps his composure, and finds the back of the net.
Mert'in yapacak bir şeyi yok. Evet, görüntüler ikinci yarıdan.
Umut Meraş.
Umut Meraş, Yasin çaldı topu.
Well, not quite what he wanted to do with the pass.
Şimdi Ramsey bıraktığı yerde Mahmut var. Mahmut direkt oynadı dikine Kamara'ya.
Oh, that's an interesting pass.
Kamara getirdi. Kamara bıraktı. Radic kontrol. Radic vurdu. Mert Günok kasket rovaşatayı vurdu yine
Keeper getting the touch. That's a great stop.
Well, his reflexes are so good there.
Mert.
That's a fantastic stop.
Üst üste iki güzel kurtarış geldi Mert Günok'tan. Beraberlik şansı kaçtı. İşte kasketin harika rovaşatası. Mert'in güzel kurtarışı. Evet, bir atak daha geliyor şimdi Aaron Ramsey. Topu kaldırdığı yerde Adem Büyük var.
They might be able to get in now.
Adem sıyrıldı Necip'ten. Adem bıraktı, Radic vurdu, 2-2 oldu.
Draws it back. Oh, in it goes!
Radic vurdu, 2-2 oldu.
Now they're level. Who saw this coming?
Radic attı, 2-2 oldu.
Incredible!
Oyuna yeni giren Adem Büyük topla ilk buluşmasında asistini yaptı. Radic bugünkü ikinci golünü buldu. Skor 2-2'ye geldi.
Well, here we can see it again. He's shown outstanding vision to find the perfect cutback, and it makes the striker's job so easy.
İşte burada Necip bu golde de engel olamadı pozisyona ve top ağlara gitti.
All he has to do is make the right connection. It's a lovely goal.
Çok güzel bitirdi genç golcü.
Recai Hoca'nın da sevinci bu şekilde.
That is going to be a free kick.
Evet, bir serbest vuruş kullanıldı. Pelupessy. Pelupessy dikini oynadı. Radic. Şimdi Adem Büyük. Adem pasını şimdi Emre Akbaba'ya verdi.
And threading it forward.
Emre sekti. Radic aldı, vurdu.
Oh, it's astonishing!
Müthiş bir gol daha.
One of the greatest comebacks you're ever likely to see.
Radic'ten hat-trick. 2-0'dan 3-2'ye geldi Giresunspor.
And now the question is, can they see this out?
Kupada 3-0 önde Giresunspor. Radic kariyerinin ilk hat-trick'ini yaptı. Beşiktaş'a karşı hat-trick'ini yaptı. İlk hat-trick'ini yaptı Radic.
Well, it's a goal you'd expect him to score, but he kept his cool and he put it away nicely.
İşte Adem bıraktı. Emre çevirdi. Radic kontrol vuruş.
He'll be happy with that.
Mert'in yapacak bir yeri yok, bir şey yok. Ölü yere vurdu Radic. Hat-trick'i yaptı Radic. Beşiktaş taraftarını yıktı Radic. 3-2'ye geldi skor İstanbul'da. İşte Radic'in sevinci. Bir atak daha izliyoruz Giresunspor'dan.
Adem Büyük.
Adem verdiği yerde Emre Akbaba var. Emre çevirmeye çalıştı, olmadı Boyd.
It did look on for them, but not to be.
Şimdi Emre Akbaba verdi Yasin Şimşek'e.
Crossing opportunity.
Yasin getirdi. Yasin Aaron Ramsey'e verdi.
Ramsey.
Ramsey vurdu, Mert Günok.
And up for grabs off the keeper.
Dönüş. Ekrem Binici. Ekrem vuruşu Rozier.
Able to get his body in the way.
Genç oyuncu Ekrem de denedi şansını.
Well, they've won themselves a corner and a chance behind and Karaman.
Evet, maçın son saniyeleri artık. Adem Ljajic defansta büyük boşluk.
Can they take advantage?
Ghezzal aldı.
And now waiting to pass.
Kontrol plasesi. Ve top ağlara gitti.
Drama here.
Ghezzal son saniyelerde skoru eşitledi.
Incredible scenes.
Ziraat Türkiye Kupası'nda maçın son anlarında skor İstanbul'da 3-3'e geldi. Beşiktaş beraberliği yakaladı, tribünlerin sevinci ve maçın da son pozisyon oldu bu pozisyon. Beşiktaş'ta Giresunspor Ziraat Türkiye Kupası'nda 3-3 berabere kaldı. Maçın ardından ise Recai Hoca basın mensuplarına bazı demeçlerde bulundu. En önemlileri şu şekilde. Bugün yine gurur duyulacak bir performans koydu oyuncularım ortaya. 2-0'dan sonra böyle bir atmosferde oyundan kopmamak büyük iş. Maçta öne de geçtik ancak son dakika golü planlarımızı bozdu. Yine de evimizde bu işi bitireceğimize inancımız tam. Takımda biliyorsunuz ki bu maçtan önce bir ayrılık yaşandı. Newman bu sezon başına kulüpsüz durumdaydı. Yetenek seti istediğim oyuna uygun olduğu için anlaştık. Bizim oyunumuz pivot forvetleri son derece öne çıkaran bir oyun. Şu anda elimizde saf bir pivot kalmadı. Bu yönde bir hamle yapılacak mı sorusu cevapsız şu an. Newman yerine kulübe katılan isimler çok değerli oyuncular ve sisteme uymaları için çabalayacağız. Newman olsun olmasın sezonu bitirebileceğimiz en iyi yerde bitirmek istiyoruz. İyi akşamlar. Evet, lige geri döndüğümüzde ise karşımızda Antalyaspor'u buluyoruz. Antalya'da tribünlerde güzel bir hava var. Bugün baktığımızda Adem Büyük ve Emre Akbaba ilk 11'de, hafif bir sakatlığı bulunan Şoji ise kadroda değil.
They should really be challenging for the title, but over the course of the season, they've just...
Oh, look at this, Stuart, an opportunity.
Evet, şimdi atağı izliyoruz. Mehmet'i vurdu, maçın henüz daha başları.
An early opening statement in this match.
Antalyaspor golle başladı.
And look at the celebration.
Maçın daha ilk pozisyonunda golü buldu Antalyaspor.
Erken gol yeme fobisi bu sezonda da yeniden baş gösteriyor. Üst üste maçlarda erken golleri buluyor. Yiyor Giresunspor. Korner kullanıldı.
Can someone get on the end of this?
Blanko Leşçuk vurdu kafayı.
High-class defending right on the goal line.
30. dakikada skor 2-0'a geldi. Antalyaspor dolu dizgin devam ediyor Giresun karşısında. İşte büyük sevinç. 2-0 oldu henüz daha dakika 30.
Well, here it is again, and he's a bit unfortunate, you have to say.
Burada korner kullanıldı.
But it will count as an own goal against him, I'm afraid.
Blanko Leşçuk vuruşunu yaptı. Pelupesi kafayı vurdu ancak istenilen tarafa değil.
Good piece of defending.
Bir Antalya atağı daha izliyoruz.
Can they hit on the break?
Mehmet'i geliyor.
They need to get bodies back.
Mehmet'i taşıdı topu. Mehmet'i içeriye çevirdi. Kulunter Pelupesi ve hakem beyaz noktayı gösterdi.
Now doesn't get away with it. Free kick given.
Kulunter için beyaz noktayı gösterdi hakem. Elle müdahale tespit etti o pozisyonda. İşte burada izliyoruz. Kulunter evet eline çarpıyor top. Kapalı itirazları var ancak karar değişmedi. Penaltı için Antalyaspor'da nefesler tutuldu. Topun başında Mehmet'i var. İkinci golü için geldi. Ospina çıkardı.
Oh, he's guessed correctly and saved it.
İkinci gol için geldi. Ospina çıkardı. Gole izin vermedi Ospina.
Well, I should think Arsenal fans are in a pretty good mood following this news.
Görüntüler ikinci yarıdan ve şimdi bir Giresun atağı.
The contract situation ironed out, and he might be in action pretty soon, Stuart.
Radic pasını verdi Aaron Ramsey'e. Radic'e döndü o top yeniden. Radic'in verdiği yerde Aziz Behiç var.
Well, at around £25 million, I think he's good value for money.
Aziz, Aaron Ramsey.
He's a
Ramsey Radic'le oynadı.
Oh, sorry, Stuart, look at this!
Radic vurdu, direkten döndü.
And puts one to the woodwork.
Radic vurdu, baskı izin vermedi. Direkten döndü top. Evet, bir Antalya atağı daha izliyoruz.
Well, we're into the final half hour.
Gökdeniz Bayraktar geliyor.
And room now out on the flank.
Gökdeniz ceza sahasına giriş yaptı.
Can he put it away?
Şutunu çekti Ospina.
That's a great stop.
Well, his reflexes are so good there.
Herkes içeriye çevirmesini beklerken şut geldi.
That's a fantastic stop.
Substitute.
Evet, şimdi bir korner kullanıldı.
But he's gone short with it.
Doğukan Sinik. Doğukan Aziz Behiç topu kazandı. Aziz kaybetmedi. Scott Kasket ve evet maç da bitti artık.
And that will be all for this game. Defeat for the visitors. That's the big story.
Antalyaspor 2-0 mağlup oluyoruz.
Well, Derek, I thought it was a subpar performance from them.
İşte Antalya tribünleri seyirci.
Just didn't look as sharp as normal, and I don't think they deserved anything from the game.
İşte Nuri Şahin ve Recai Küçükuçak.
They need to get a better performance in next time out.
İki başarılı hoca birbirini tebrik etti. Ancak kazanan Nuri Şahin oldu bu mücadelede. İşte oyuncu puanları da gördüğünüz gibi Ospina maçın bizim için en iyi oyuncusu oldu. Süper Lig'de sıradaki maçta ise Giresunspor'un en büyük baş belası Başakşehir karşısına çıkıyor. Maça başlayan kadro bu şekilde. Bugün Radic yedeklerde dinlendirme amaçlı. Shoji yine 11'de yok.
Chance to cross.
Pelupesi 11'de.
Barinov. Now what can they do from here?
Evet. Şimdi Serdar Gürler plasayı vurdu.
And it might be. And a goal!
Ve yine ilk 10 dakika içerisinde bir gol gördü Giresunspor kalesinde.
1-0. And what a fast start they've made to this game.
Geçen sezon bunu çok yaşıyordu. Bu sezonda aynı durum tekrar ediyormuş gibi görünüyor. Erken gelen golle yeniden geriye düştü. Giresunspor maçlara geride başlamakta bir numara oldu adeta.
Evet, şimdi orada baskı var Emre Akbaba'dan.
Chance for him to get in behind, maybe.
Adem Büyük kurtardı, voleyi vurdu Muhammed Şengezer.
Really good diving stop to make sure the threat came to nothing.
Adem Büyük çok iyi kurtardı, iyi vurdu. Bir atak daha izliyoruz Giresunspor'dan. Emre Akbaba'nın verdiği yerde Yasin Şimşek.
How about the cross?
Yasin orada Aaron Ramsey aldı topu. Kamara ile oynadı.
It might be.
Kamara vurdu yine Muhammed.
And still a chance.
Yine gol gelmedi.
Well, what an opportunity. Confident with the ball at his feet.
Şimdi bir Başakşehir hata izliyoruz. İlk yarının son anları. İlk yarının son anları Pelupesi müdahale etti.
Really good block.
Deniz Türüç verdi Okaka Ospina.
Really sound goalkeeping.
Well, that had to be a goal, didn't it?
Ospina çok iyi çıkarttı pozisyonda Okaka'nın vuruşunu.
What a stop that is.
Evet, görüntüler ikinci yarıdan.
Well, he's got plenty of space on the flank here.
Scott Kasket kanattan çok iyi taşıdı topu. Kasket harika geldi. Kasket çevirdi.
Teammate in support.
Radic vurdu, dışarıya gitti top.
Well, that was a gilt-edged opportunity for the equal.
Radic vurdu, dışarıya gitti top. Yeniden Kasket dribbling halinde sağ kanattan ama Serdar Gürler çaldı o topu. Berkay Özcan şimdi Barinov. Verdiği yerde Serdar Gürler var.
Now what can they do from here?
Serdar ceza sahası içinde.
It should be a goal!
Serdar bir plase daha ve yine ağlarda.
That's two for him today.
Serdar yine golü buldu.
They simply can't stop him.
Ospina'nın müdahalesi yetmedi.
No wonder he's celebrating.
2-0 öne geçti Başakşehir. Ve bu da artık son pozisyon oldu. Berbat geçen maçın ardından 2-0 mağlup oldu Giresunspor Başakşehir'e. Ve evet, maçlar arasında bir önemli gelişme daha yaşandı. Geçen sezon ve bu sezon önemli goller atmış olan forvet oyuncumuz Umut Nayır Schalke 04'le anlaştı ve kulüpten ayrıldı. Kendisine başarılı bir Almanya macerası diliyoruz ve devam ediyoruz. Ve bölümün son maçında Ziraat Türkiye Kupası'nda Beşiktaş ile rövanşı oynuyoruz. Giresun'dayız. Tribünlerin keyfi yerinde. Kalede Ospina'nın keyfi yerinde. Emre Taşdemir, Kulunter, Semih Kaya ve Şener Özbayraklı, Ramsey Flavio, Gifflings, Scott Kasket ve forvet hattında da Radic, Kamara ikilisiyle sahada olacağız. İşte kendilerinde görüntüsü geldi. Evet, şimdi Flavio maçın ilk önemli olabilecek anı.
Emre Taşdemir.
Emre Taşdemir, Emre pasını verdiği yerde Radic var. Radic Ramsey'nin önünde kaldı.
And Ramsey.
Aaron Ramsey. Aaron Ramsey taşıdı.
Opportunity for Ramsey.
Ramsey bıraktı. Kamara, Mert çıkardı.
Still alive.
Kamara dönen topa vurdu, golü attı.
And a goal! Just what they wanted.
Kamara dönen topa vurdu, golü attı.
They are heading in the right direction.
1-0 yaptı Beşiktaş karşısında skoru Kamara. İşte tribünlerin sevinci. 10 numaranın golüyle öne geçtik.
And the result is a throw-in.
Evet, bir taç kullandık şimdi. Kasket. Kasket çok iyi sıyrıldı. Kasket gidiyor. Kasket içeriye deplase oldu.
Running with the ball confidently.
Yeniden sıyrıldı. Kasket gitti. Salih Uçan var yanında. Pasını verdi Radic'e. Radic ceza sahası içine girdi.
Can he put it away?
Vuruşunu yaptı dışarıya.
And the opportunity goes a-begging. He decided to hit that with power rather than going for placement.
İşte Recai Hoca. Çok yakın, çok sert bir şut ancak gol değil.
Getting
Bir taç daha kullanıyoruz şimdi. Kamara sektirmeye çalıştı Umut Meraş'ın üzerinden, olmadı.
Failed to keep hold of it.
Ozan Kabak, Necip Uysal, Flavio araya girdi. Şimdi Aaron Ramsey tekte bıraktı.
And it might be.
Gift Links çekti topu, vurdu, Mert Günok çıkardı.
My goodness, that save. Fully stretched he was.
Etkili bir pozisyon ancak gol gelmedi.
One for his own highlight.
Recai Hoca üzgün. Görüntüler ikinci yarıdan yeniden bir atak izliyoruz.
Ramsey.
Ramsey Kamara işbirliği.
Highly significant piece of transfer news now official.
Şimdi pas geldi Scott Kasket'in önüne. Kasket topu aldı.
Antoine Griezmann has completed his move to Everton.
Kasket içeriye doğru geldi. Kasket, Kasket.
Well, at around £40 million.
Kasket çevirdi. Radic vurdu gelişine. Müthiş bir gol.
And there's the goal that puts them in dreamland.
Gelişine vurdu. Müthiş attı Radic. 2-0 yaptı, takımını rahatlattı. Radic attı, takımını rahatlattı. İşte deliler gibi bir sevinç var Giresunsporlu oyuncularda.
Well, let's have another look at this, because he does really well to pick the right pass here, and he makes the finish look so easy.
Kasket çok iyi getirdi. Umut Meraş'tan sıyrıldı. Pası ve tek vuruş.
What a good goal that is.
Harika bir vuruş. Müthiş bir tek vuruş izledik. İşte sağ ayağıyla gelişine tam köşeye, en köşeye vurdu Radic. Evet, bir serbest vuruş kullanılacak şimdi. Emre Akbaba topun başında. Emre Akbaba ortasını yaptı.
That's a nice looking ball.
Ozan Kabak'tan sekti.
Well, struggled to get it away properly.
Orada Links geldi, ortalığı karıştırdı.
He can't hold on to it.
Radic sekti top. Flavio verdi. Oğuzhan Özyakup vuruşunu yaptı.
Can he convert?
Direkten döndü.
Oh, off the post and behind it goes.
Harika plase direkte patladı.
Well, he did everything right there, but he doesn't quite get it inside the post.
İşte burada müthiş bir plase vurdu Oğuzhan Özyakup.
That would have been a brilliant goal.
Top direkte patladı. Evet, şimdi bir Beşiktaş hata izliyoruz.
Salih Uçan.
Salih Uçan Cagliari'ne verdi.
And can they prise them open now?
Alex Teixeira sıyrıldı. Teixeira ceza sahasına girmek üzere. Teixeira vurdu.
And he takes it on. And a goal!
Müthiş bir gol attı Alex Teixeira.
As they pull one back and eat into the aggregate advantage.
Beşiktaş'ın umutlarını yeşertti. Harika vurdu. Ospina'nın müdahalesi yetersiz kaldı. Müthiş bir gol attı Brezilyalı oyuncu. İşte Beşiktaşlı tribünler seviniyor. Ospina üzülüyor.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
Burada önce çok iyi sıyrıldı. Ardından harika vurdu topa.
But when he shoots, I expected him to go across.
Müthiş sert bir şut ve top ağlarda. Ancak yetmedi. Beşiktaş'ı 2-1 mağlup ederek bir üst tura yükseldik. Maçın adamı da Kamara seçildi. Ospina ile aynı puanda. Evet, bölümün sonuna yavaştan gelirken eğer bir takım rotasyonuna bakarsak, ikinci devreye hangi kadroyla başlıyoruz bakarsak, kaleci bölgemizde ilk 11'deki kalecimiz, takım kaptanımız David Ospina var tabii ki, bir dünya markası, ligin en iyi kalecisi diyebiliriz bu sezon için. Muslera ile kapışabilir. Ancak çok çok iyi bir performans sergiliyor. Şu an olduğumuz yerde çok fazla önemi var. Yedeğinde ise bu sezon hiç daha forma giymemiş olan Onurcan Piri var yedeği. Ardından eğer devam edecek olursak sol bek rotasyonumuz Aziz Behiç, Emre Taşdemir ve Hayrullah Bilazer'den oluşuyor. Biliyorsunuz ki Aziz Behiç zaten 2 sezondur ilk 11'imizde oynuyor. Emre Taşdemir geçen sezon kiralıktı. Bu sezonda Newman transferinde takas olarak takıma katıldı. Hayrullah da yani Giresun'un zaten uzun süredir Giresunspor'da olan çok fedakarlık yapmış önemli bir isim. Kendisi de yine sol bek rotasyonunda aynı zamanda sağ bek orijinli olmasından kaynaklı sağ bekte de önemli işler yapabilecek güzel, Derinlik katan kadroya bir isim. Bunun dışında stoperlerimize baktığımızda ise Shoji var. Son zamanlarda biraz sakatlığından dolayı forma şansı bulamadı birkaç maçtır. Ancak o da güzel. Zaten takımın generali gibi bir şey diyebilirim sanırım kendisi için. O kadar önemli yer tesis eden birisi bizim adımıza. Ardından Kulunter var. Zaten hani biliyorsunuz kendisini. Çok anlatmama gerek yok. Takıma yeni katılmış Semih Kaya var. O da rotasyon için önemli. Kılıcı geçiyorum, altyapı oyuncusu. Pelupesi var bir de. Tabii ki takım kaptanımız bu sezonda da ihtiyaç olduğunda çıkıp oynamaktan hiçbir zaman çekinmiyor. Eğer sağ beklere bakarsaksa da Şener Özbayraklı var. Bu arada Şener sezon sonunda futbolu bırakacağını açıkladı. Aynı şekilde Zeki Yavru da futbolu bırakıyor sezon sonunda. Ancak futbolu bırakan bu kişilerin tam tersine ise genç yeteneğimiz Yasin Şimşek var. Orada maçlarda bol bol görüyorsunuz. Olabildiğince çok şans vermeye çalışıyor Recai Hoca ona. Ve o da bu şansı hiç boşa çıkarmıyor. Şu ana kadar çok iyi performanslar gösteriyor. Şener Özbayraklı futbol bıraktıktan sonra arkasından devam edecek kişinin kim olduğunu düşünmeye çok gerek kalmayacak. Harika bir performans var Yasin Şimşek'in. Orta saha rotasyonunda ise şöyle karışık olarak baktığınızda Flavio var. Zaten her maçta görüyoruz kendisini. İlk 11 bu sezon bonservisini de almıştık. Harika performans sergiliyor. Müthiş bir kesici ve hücumda da bir hayli agresif oynayan bir isim. Ardından altyapıdan yetişen Aydın Batur var. Bazı maçların son anlarına geliyor. Sanırım daha hiç siz görmediniz ancak bazı maçlarda oyuna girebiliyor. Sonra baktığınızda Aaron Ramsey zaten orada duruyor. Çok büyük bir yıldız. Dünyaca bir yıldız. Bu sezonda inanılmaz bir katkı veriyor gerçekten. Onun yedeğinde Oğuzhan Özyakup var. O da yeri geldiğinde çıkıp oynuyor. Gayet güzel performanslar verebiliyor. Gayet önemli bir performans var bizim için. Baktığınızda Emre Akbaba, o da takas ile takıma henüz daha yeni katıldı. Oynadığı maçlarda pozitif işler yapsa da daha henüz çok bir farkını ortaya koyamadı ve ilk 11'in garanti oyuncusu olmaktan uzakta bir görüntü verdi. Son olarak da Ekrem Binici var bu bölgede. Buradaki isimlerin bazıları tabii kanatta da oluyorlar. Ekrem de altyapı ürünlerimizin en sonuncusu, en gözde, en tazelerinden birisi. Gerçekten güzel bir performans veriyor. Umut vaat eden bir performans veriyor ve gerçekten mutlu ediyor bu verdiği performansla. Siz çok az yerlerde gördünüz. Sanırım Beşiktaş maçında gördünüz sadece. Ancak oyuna katkısı, oyun içinde yaptıkları büyük bir oyuncu Ekrem Binici. Gelecek yıllarda neden bir Tosun Çetin olmasın diye düşündürüyor. Belki çok daha yakın bir tarihte. Ardından kanat orijinli olan oyuncularımıza bakarsak ilk olarak Yusuf Erdoğan'ı görüyoruz. Biliyorsunuz ki Yusuf Erdoğan 7 aylık yaşadığı sakatlıktan dolayı neredeyse sezonu kapattı. Bu yüzden ilk 11'de yer bulamıyor takımın en önemli isimlerinden birisiyle, ancak maalesef yok artık. Mahmut Kaplan var. Yine altyapı için çok çok önemli isimlerden biri. Harika bir oyuncu, altyapıdan çıkmış. Çok pozitif işler yapıyor. İyi görüntüler veriyor. Ancak şu an için ilk 11'e yerleşme konusunda o da sıkıntılar yaşıyor. Birazcık eksik kalabiliyor ilk 11 için. Süleymanov var. Ne kadar çok şans alsa da ne geçen sezon ne de bu sezon yeterli farkı yaratamamış bir isim. Rotasyon için çok iyi, giriş çıkları çok iyi yapabiliyor. Lakin daha fazlasını istemek birazcık zor oluyor kendisinden. Kerim Frei Takım o da bu sezon başına katıldı. Ne yalan söyleyeyim, beklenen performansın biraz altında kaldı ancak gayet iyi devam ediyor. Kasket var. Tam tersine o da beklenen performansın üstünde bir form içerisinde rotasyon için almıştık. Çoğu zaman ilk 11'de görüyoruz. Giftlinks'te bildiğiniz Giftlinks. Eğer son olarak da Santrafor bölgesine bakarsak Radic zaten biliyorsunuz artık ilk 11'e de oturmuş, gollerini atan takımın hücumdaki en önemli silah haline gelmiş bir isim. Adem Büyük çok tecrübeli, ligi bilen, takıma yeni katılmış, tecrübesiyle yapacağı birlikte önemli bir noktada bulunan bir isim. Kamara da zaten geçen sezon takıma katılmış. Şu anda da 10 numaramızı giren bir oyuncu. Son olarak bizim için santrafor rotasyonunda hiç görmediğiniz bir isim daha var. Arabistanlı Amin. Kendisi şu anda kiralık olarak oynuyor Danimarka'da. Ve gerçekten iyi performans sergiliyor Danimarka'da. Güzel bir gelişim içerisinde. Onu da ilerleyen zamanlarda Giresunspor'da forma giyerken görebiliriz. Onu da belirteyim dedim. Ve böylece de artık takımın sonuna geldik. Tüm herkese söyledim size kim gitti kim kaldı. Kadroda nasıl bir rotasyon oluştu görüyorsunuz. Bunun üzerine diyecek daha çok fazla bir şeyim yok. Bu hafta maalesef bölüm pazar gününe kaldı. Çünkü cumartesiye yetiştiremedim. Kusuruma bakmayın. Pazar günü yayınlıyorum bunu. Bir şey olmaz, bir günlük bir neden diye tahmin ediyorum. Yine de kusura bakmayın. Güzel gidiyor, hoş gidiyor kariyer. Haftaya da inşallah devam edeceğiz. Bir aksik olmazsa bölüm çıkarmaya çalışacağım haftaya, hafta sonuna. Şu an için hocanın kariyeri gerçekten güzel ilerliyor. Sizleri de izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Eğer bölüm beğendiyseniz like atabilirsiniz. Zaten seriyi takip etmek için abone olabilirsiniz. Bunları biliyorsunuz. Ne diyeyim efendim? Esen kalın.